Bugün iki tane, ay üç tane polibek çekim yapacağız. Sea Breeze de var. Başlayalım. Ben Prenses Twilight. Ben Shine Bow. Ben Rainbow Star. Biz üçümüz süper, ultra, nazik bir takımız. Oyunumuzun adı Güzellik Yarışması. Başlayalım. O zaman haydi. Hadi ben kaçıyorum kızlar. Sen de. Sen de. Oyuna gir. Rainbow Star ve Twilight arkadaşları yanlarına gelir. Düşmüş. Evet. Ay, bunu yapsak olabilir mi? Shine Bow'un doğum gününü unutması çok iyi oldu bence. Yoksa bizim başımızın etini yer. Gerçekten onu hazırlıkları bitirmemiz için iyi bir fırsat. Kızlar, kimin doğum günüymüş? Kimsenin tatlı. Aynen kimsenin. Öyle doğum günü konuşuyorduk. Eğlenceli oluyor. Aynen. Aa, size bir şey soracağım. Evimde pijama partisi veriyorum da. Sen ister misiniz? Oo, ben aldım. Ben de tatlı. Pijama var benim. Ama evde sadece siyah ve ben varız. Ben alamam. Kuzenime gitmem lazım. Yarın çıkacağım da. Benim de teyzemlere gitmem lazım. Birisi vefat etti de o yüzden gelemiyoruz yani, anladın mı? <laughs> Anladım. Peki. İyi, ben gidiyorum. Ay sonunda gitti. Kim ya? Aynen ya. İyi ki doğum günü sürprizlerini öğrenmiyor. Aynen. Gidip de doğum günü sürprizlerini bitirmeye gidelim. Ben de geliyorum, beklesene.
Şahin bu evde tek. Neden beni yanlarına almıyorlar ki? Kimse benimle oynamak istemiyor zaten. <laughs> Evde parti süslemeleri dağınıkken hazırlanmıştır. Partide dağınık bir ev olacaktır. Böylece daha eğlenceli olacaktır. Ay, bitirdik sonunda. Ama bence şuraları bir cümle daha çok toplama olmaz. Of. Şimdi Şahin bu arayalım, belki gelmiyordur. Alo, Şahin bu. Eve ne zaman gideceksin? Ha tamam. Yarım saat sonra mı? Tamam o zaman. Görüşürüz. Bay bay. Gidiyormuş. Yarım saat sonraymış. O zaman evi daha çok daha yani düzenlememiz gerekir. Tamam mı? Ben Shine Bull'a sürpriz aldım. Bak göstereyim isterseniz. Aa, çirkinler çok tatlılar. Tabii ki de. Shine Bull hayvanları çok sever. Yarım saate kadar burada olurum dedi. Şimdi gelir herhalde. Saat kaç? 5:30. Aa, 6'da burada olacak. Hayır. Hemen herkes saklansın. Ben nereye saklanacağım? Nereye, nereye, nereye? Ben şuraya saklanacağım. Ben şuraya saklanacağım. Ben de. Hediye saklayalım, hediye. Ben şuraya. Vay canına. Evimi böyle kim topladı acaba? Burası çok dağınıktı. Neyse. Sürpriz! Aa! Ay kızlar siz miydiniz? Korkudan bayılttınız beni resmen. Ne sürprizi? Bugün senin doğum günün değil mi tatlım? Aynen değil mi?
Aynen yani nasıl unutabildim? Ben onu anlamadım ya. Aa, bugün benim doğum günüm değil mi? Demek o yüzden benim pijama partime gelmediniz. Evet tatlım, hazırlıkları tamamlamak için de. Aynen. Aa, siz çok seviyorum siz arkadaşlarım. Hadi o zaman parti yapalım. Parti, parti, parti. Sonunda evin hali. Son, son, son. Merhaba. Filmimizin sonu burası arkadaşlar. Filmimizin bir hafta sonra gelir herhalde. İzlenimleriniz için teşekkür ederiz.